Türkiye'nin Show Radyosu en iyilerle günü paylaşmaya devam ediyoruz. Mehmet Erdem gibi gibi 13.21 yaptık saatleri ve her zaman olduğu gibi diyetisyenimiz Aykut Büyükekmekci Kıvanç bizimle. Aykut merhaba, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Yonca, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Neler konuşacağız bugün zayıflamaya doğru adım adım giden yolda?
Evet, ben bugün hani zayıflarken tabii ki dolabımızı sağlıklı besinlerle doldurduk. Ama bu besinleri hazırlarken ve pişirirken nelere dikkat edeceğiz? Bunlardan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü yanlış beslenmenin yanı sıra besinleri yanlış hazırlamanın, pişirmenin de sağlığımız üzerinde negatif etkisi çok. Yani nasıl bakmak ve görmek arasında fark var ise yemek ve beslenmek arasında da fark o kadar fazla. Çünkü bazen yiyoruz ama beslenemiyoruz ya da belki yiyoruz ama sağlıksız besleniyoruz. İşte biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela makarnayı haşlıyoruz, suyunu döküyoruz. Ya da yumurtayı çiğ olarak yiyenler var ya da çok yağda kızartılıyor, uzun süre yüksek ısıda bekletiliyor. Ya da yumurtayı satın aldığımızda yıkayıp da dolaba koyuluyor. O yüzden bu yanlışlardan bahsetmek istedim.
Hı hı.
Mesela bu normal yoğurt yediğimizde 1-2 kaşık aldıktan sonra biraz yeşilimsi bir su oluşur. Onu dökmemek lazım. Çok sağlıklıdır. B vitamini açısından zengindir. Onu da mümkünse içmeye çalışalım. Yoğurdun içine de karıştıralım hatta. Ya da sebzeleri doğradıktan sonra uzun süre bekletmemek lazım. Buzdolabında dahi olsa hemen taze taze pişirmemiz gerekiyor. Özellikle sebzelerin haşlanmasında da suyu dökülüyor. Dökmemek lazım çünkü vitamin kayıpları oluyor. Uzun süre kızartmak, yüksek ısıda kavurmak, bunları daha sonra bekletmek de sakıncalı. Özellikle yeşil yapraklı sebzeleri bıçak darbesiyle kesmek ya da uzun süre o tazikli suyun altında bekletmek de vitamin kayıpları oluşturuyor. Tavsiyemiz genelde el ile kırarak yeşil yapraklı sebzeleri ya da kaptan kaba geçirerek yıkayarak tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Kuru baklagilleri pişirme ve haşlama suyunu dökmek. Burada da vitamin kayıpları oluyor. Mutlaka bir 12 saat ıslatmak gerekiyor ve daha sonra pişirmek gerekiyor. En önemlisi de pirinç. Yüksek yağda kavurarak pilavlar yapıldığı için kanserojenik özellikleri artıyor. Ya da pilavı ya da pirinci haşlayıp da suyu döküldüğü zaman yine vitamin kayıpları oluyor. Benim bugün bahsetmek istediklerim bunlardı.
Bu sebzelerden mesela şimdi bu yeşil yapraklılar hani bıçak darbesi atılmamalı gerçekten de, hani onu elle o ayırıp bir şey yapılmalı ama hani bir de biz çok tüketmeye de alışık bir toplumuz ya, bir de bazı şeyler popüler oluyor.
Hı.
Mesela sebze kurutucular. O zaman şöyle baktığımızda onlar da zararlı gibi geldi şimdi bana. Yani hani salata yapmak için o sebzenin kurutulması, o da o zaman Bir besin kaybı.
Biraz darbe görüyor tabii ki ama hani yeme alışkanlığından dolayı çok sulu yenmek istemiyorsa bence uygundur diye düşünüyorum. En önemlisi o lavaboda çok fazla üzerine su gelmesiyle bile C vitamini kaybı oluyor zaten.
Hı.
O yüzden kaptan kaba aktararak suyun içinde yavaşça yıkamak gerekiyor. Özellikle koyu yeşil yapraklı sebzeleri ki şimdi hani mevsimi böyle şeylerin. O yüzden buna dikkat çekmek istedim.
Hı hı. Evet, o zaman hem doğru beslenirken hem de beslenme konusunda doğru adımlar nasıl, yani bizi besleyen <laughs> şeylere nasıl davranmamız <laughs> gerekiyor besinlere, onu da öğrenmiş olduk.
Evet.
Daha ayrıntılı bilgiyi yiyorum zayıflıyorum.com'dan alabilir dinleyicilerimiz. Çok teşekkürler Aykut.
Ben teşekkür ederim Yonca. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler, görüşmek üzere, hoşça kal.
Hoşça kal.